Gel abi şöyle gel sen.
Biz de görüşünüzü söyleyin.
Ya bu memlekette sen nasıl yaşıyorsun abi?
Abi
Ne?
Ben şurada niye oturuyorum şu anda?
kameraya bak.
Niye oturuyorsun? Rahatsın da oturuyorsun. Ne için oturuyorsun?
Efendim? Niye gidip kafede oturamıyorum? Niye gidip lokantada oturamıyorum? Niye gidip oturamıyorum?
Oturamıyor musun kahvede?
Abi pahalı ya.
Bir çay üç lira.
üç lira ya.
Ya içme abi.
Bak sigara en düşüğü, en düşüğü. Niye içmeyeyim?
İçme, sigaranın parasını şeye ver.
Hayır, dünyada tek alışkanlığım benim bu.
Neye yarar, öldürüyor adamı?
Öldürüyor, diriltiyor.
Dünya yani bunlar değil, dünya içiyor.
İçmesin abi, içmesin ya. Kötü bir şey o.
Hayır, sigarayı içmedim, öyle diyelim.
Ya ama dünya içiyor kardeşim bunu yani.
Sigaraya buluyorsun da hayır, çaya niye bulamıyorsun?
Sigara içmese ekonomisi düzelecek mi bu arkadaşım?
Böyle memleket bulamazsınız.
Hayır hayır, sigarayı bıraksa ülke düzeliyor mu?
Hayır, memleketten şikayet.
Memleketi
Ben içmiyorum, haydi bakalım.
Hayır, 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 şikayet yok.
kötülemeyeceksin abi. Devleti de kötülemeyeceksin.
Yalnız devleti de kötülemiyorum. Büyüklerden tek beklediğimiz
Devlet bizim
Ha,
şey şu,
devletimiz.
ha.
örnek iş yapsınlar.
Asker bizim askerimiz.
Bak benim çocukluğumda Ankara'nın nüfusu yedi yüz sekiz yüz bindi. Şu anda dört beş milyon oldu. Köyünü bırakan geliyor, köyünü bırakan geliyor. Şu anda köyde çalıştıracak genç bulamıyorsun.
Evet evet.
Köyde kimse yok. Neyini çalıştıracaksın ya köyde ya?
Çalıştıracak genç bulamıyorsun. Bunun sebebi ne? Bunun sebebi ihmal etme.
Ya şükürler olsun memleket abi.
Bak şükür ayrı.
Ha, memleket iyi yani.
Bak memleket çok iyi.
Bizim memleketimizden başka iyi memleket var mı?
Avrupa'da gezmediğim ülke kalmadı.
Avrupa iyi mi yani?
Avrupa'da gezmediğim ülke kalmadı. Avrupa'da köyden şehre göç diye bir şey yok. Peki bizim siyasiler bunları göremiyor mu? Görmekten aciz mi?
Avrupa'dan iyi burası abi, Avrupa'dan iyi. Avrupa'da adamlar buraya geliyor hep, tamam mı? Buraya imreniyor yani.
Memlekette iklim güzel.
Şükür her şeyimiz güzel.
Meyve sebze bol. Onun için geliyor. Avrupa'da kavunu karpuzu ya dilimini alırsın
Sen
Hiçbir Alman, İngiliz, Fransız, İtalyan, Çin, Japon'un şu anda temizlik e, çalıştığını görüyor musun belediyede falan?
ya tane alırsın.
niye orada memleketinde yok mu temizlik yapan?
Ama o bölgeye gidince o bölgelere hep Türkler çalışıyor, hep Müslümanlar çalışıyor.
Ya kendileri çalışmıyor mu hiç?
Ekonomileri düzgün adamlar, her şey düzgün.
Hiçbir şey düzgün değil, hiç.
Bak aralarında savaş yok, birbirlerini öldürmüyorlar.
Vallahi değil. Birbirlerini öldürüyor.
Tık yok, tık.
Ya, ya İslam, İslam alemi yapmıyor onu.
İslam alemi birbirini katlediyor. Niye? Yokluktan, açlıktan, sefaletten, cahillikten.
Onlar yaptırıyor İslam alemini abi ya.
Cahillikten, anladın mı?
Kim öldürüyor?
Cahil millet, Türk millet.
Gerçeği konuşun. Bir kere yalan şey yok. Arkadaşım bir kere bir, bir dakika arkadaş.
Ha, dön. Ona dön abi. O.
Bir doğalgaz kaç lira?
Ha, dön.
Bir elektrik ne kadar? Al iki bin lira arkadaş yetiyor diye. Nereye yetiyor ya iki bin lira maaş?
Patlamayı yap.
Yeter yeter, doğru harca.
Yetmez arkadaşım diyor ya, yetmez, bırak.
Hemşerim doğru harcarsan niye yetmesin?
Allah kolaylık versin.
Sağa sola harcarsan yetmeyecek tabii ya.
Ya yetmez.
Lüzumsuz yerlere harcarsan yeter mi?
Doğalgaza her zaman zam geliyor sürekli.
Allah. Ya olacak abi, dışarıdan geliyorsun.
Buraya da bir...
Ne olduğunu biliyor musun? Hale girip de alışveriş yapılan yeri biliyor musun? Milletin alım gücü kısıtlandı be. Allah'tan korkmaz. Domatesin kilosu kaç lira? Git de bak hele git. Milletin eti bayramdan bayrama et giriyor. Başka da girmiyor.
on iki lira.
Doğruları konuşuyoruz kardeşim. iki bin lira maaş alıyorsun, üç, üç gün sonra para yok. Yani yetmiyor. Şuradaki insanların çoğu hep işsiz. Asgari ücretle bile iş bulamıyorlar adamlar. Ekonomi krizi aslında bu yani. Geleceksiniz burada konuşacaksınız. Halk burada yapacak.
Beş aydır oğlum boş.
Günde ekmek bir milyon iki yüz elli lira. Yediğimiz makarna, bulgur pilavı, ekmek. Başka bir şey yok. Yani doğruları konuşmak lazım yani. İnsancana yaşamak için insancana para vermesi lazım. üç bin. Doğalgaz kaç lira geliyor doğalgaz? altı yüz yedi yüz milyon doğalgaz geliyor. Maaşının yarısı gidiyor. Elektrik desen aldı başını gidiyor. Su desen aldı başını gidiyor. Üç çocuklu dört çocuklu insanlar nasıl yetiştirsin beyefendi? İşsizlik çok. Yani bizim şu anda işe ihtiyaçlarımız var yani. Emeklilerin çoğu şurada iş arıyor mesela. Çaycılık, garsonluk, ocakçılık, artık bulaşıkçılık. Yani bunlara önem vermeleri lazım.
Beş aydır boş, boş.
Günah yani yani. Bu millete de yazık günah yani ya.
Evet, farklı fikirler alıyoruz. Yani herkesin görüşü.
Doğruları bak, gidin hale bakın beyefendi.
Herkesin görüşü, evet.
Yani alamıyoruz, alamıyoruz. Alım gücü kısıtlandı efendim. Pazara gidiyorsun on lira domates. üç dört lira domates, portakalın kilosu. Hangimizin evinde et var ya doğru dürüst? Onlara bakmak lazım. Onlara önem vermek lazım. Tavuk ye ye tavuk olduk. yirmi bir günde civciv tavuk oluyor. Artık insanların beyinleri kalmadı yani. Alamıyoruz ki beyefendi. Alamıyoruz. Biz bunlara önem verme. Yürüyerek gidiyoruz. Çoğu zaman eve yürüyerek gidiyoruz yani. İşsizlik var, işsizlik. İş olacak, aş olacak ki kaynayacak yani. Boşanmalar arttı. Dul karılarla gitse kimse evlenmiyor. Maaşım var devletten diye alıyor. Kimse evlenmiyor bile. Bunlara da önem vermek lazım. Bunlara da önem vermek lazım. Şurada ya şöyle bir geçin dolanın bakalım. Kaç kişinin halinden memnun? Kaç kişinin cebinde bir milyar parası var? Ekonomi krizi hepimize vurdu. Birimize değil. Ama bunlara bir çare bulmak lazım. Yani devletin bunlara bir çare bulması lazım. Her gün her gün simit ekmek, simit, çay, bıktık artık ya. Simidin de tadı kalmadı artık yiye yiye. Kusura bakmayın abi. Hepinizden özür dilerim yani. Yani doğruları konuşuyoruz yani. İnsancına yaşam varsa insancına da geçinmek var yani. Gidiyoruz maaş aldığımızda elli lira, yüz lira, iki yüz lira kesimimiz var her ay. Neymiş? İlaç parası, reçete parası, katkı payıymış, zat parasıymış, zurt parasıymış. Bıktık artık bunlardan ya. Usandık. Çaremiz kalmadı artık. Devlet bize birer tane hap çıkarsın, ölüm hapı, içelim kurtaralım yani. Hiç olmazsa fazla yaşamaktan da yaşamamak daha iyi. Günaha giriyor çünkü her gün. Çok teşekkür ederim abi.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun abi.